Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orucov Vüsal, yeni video ben sizinleyim. Bu video peygamberlerimiz hakkında olacak. Şimdi videomun başlayalım.
Başlangıçta. Çok güzel bir dünyada yaşıyoruz. Çevrenizdeki harika şeylere bir bakın. Gelin başlangıca dönelim. Kutsal kitabın tüm bunların nasıl başladığı ile ilgili sözlerini görelim. Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Tanrı karanlığın üzerinde hareket ediyordu ve ışık dedi. Işığa gündüz, karanlığa da gece adını verdi. Birinci gün tamamlandı. Sonra Tanrı gökteki suları yerdeki sulardan ayırmak için bir boşluk yarattı. Bu boşluğa gök adını verdi. İkinci gün tamamlandı. Tanrı suları bir araya getirdi ve kuru toprak göründü. Tanrı toprağa kara, sulara deniz adını verdi. Sonra otlar, tahıllar ve ağaçlar gibi bitkiler yarattı. Üçü... Sonra Tanrı gökyüzünde ışıklar yarattı. Gündüz için güneşi, gece için ayı ve tüm yıldızları yarattı. Dördüncü gün tamamlandı. Tanrı suda yüzmeleri için balıkları, gökyüzünde uçmaları için kuşları yarattı. Bebekleriniz olsun dedi onlara. Dünyayı sıçrama ve cıvıltı sesleriyle doldurun. Beşinci gün tamamlandı. Bundan sonra Tanrı hayvanları yarattı. Çiftlik hayvanlarını, vahşi hayvanları ve yerde sürünen hayvanları yarattı. Tanrı, yaratacak bir şey daha kaldı, dedi. Aralarında en özel olanı. Böylece Tanrı, erkek ve kadını kendi benzeyişinde yarattı. Bebekleriniz olsun dedi. Dünyaya egemen olun. Balıklarla, kuşlarla ve hayvanlarla ilgilenin. Altıncı gün tamamlandı. Sonra Tanrı yarattığı her şeye baktı. Çok iyi dedi. Böylece yedinci gün dinlendi ve o günü özel kıldı. Yedinci gün tamamlandı. İlk günah.
İlk erkek Adem ve ilk kadın olan Havva, Tanrı'nın onlar için yarattığı güzel bahçede yaşıyorlardı. Ama şeytan kurnaz bir yılan olarak geldi ve Adem'le Havva'yı ayarttı. Yılan Havva'ya, "Tanrı bu ağaçların meyvelerini yemeyin dedi mi?" diye sordu. Havva, "Sadece ortadaki ağaçtan" diye yanıtladı. "Ondan yersek ölürüz." Yılan, "Ölmezsiniz" dedi. "Tanrı o ağacın meyvesinden yemenizi istemiyor, çünkü yerseniz onun gibi olacaksınız. Onun bildiklerini bileceksiniz." Havva meyveyi yedi. Kendisiyle birlikte olan Adem'e de biraz verdi. O da yedi. Ve bir anda daha önce bilmedikleri şeyleri bilmeye başladılar. Çıplak olduklarını fark ettiler. Kendilerini örtmek için yaprakları diktiler. Daha önce hiç korku ya da utanç hissetmemişlerdi. Böylece bir şeylerin yanlış olduğunu anladılar. "Adem," diye seslendi Tanrı. "Havva, saklanıyoruz" dedi Adem. "Çıplağız." Tanrı, "Bunu biliyorsunuz. Çünkü ağacın meyvesinden yediniz" diyerek iç çekti. Sonra Adem Havva'yı, Havva da yılanı suçladı. Tanrı şöyle dedi. "Yılan, karnının üstünde sürüneceksin. Bir kadının oğlu seni yenecek. Havva, doğum yaparken acı çekeceksin. Adem, yiyecek ürün yetiştirmekte zorlanacaksın." Sonra Tanrı Adem ve Havva için giysiler yaptı ve onları bahçeden yolladı. Geri dönmesinler diye bahçenin girişine elinde ateşten kılıç olan bir melek koydu. İkişer ikişer. Yeryüzü insanlarla doldu. Ama öyle çok günah işlediler ki Tanrı onları yarattığı için üzüldü. Yeryüzündeki herkesi yok etmek için bir tufan göndermeye karar verdi.
Diğerleri gibi olmayan Nuh adında bir adam vardı. Nuh Tanrı'yı seviyordu ve onun sözünü dinliyordu. Tanrı, Nuh'u ve ailesini tufandan kurtarmaya karar verdi. Tanrı Nuh'u tufan hakkında uyardı. Ona alçak çatılı, üç güverteli, tek pencereli ve tek kapılı kocaman bir gemi yapmasını söyledi. Nuh, Tanrı'nın sözünü dinleyerek gemiyi yaptı. Tanrı Nuh'a her tür hayvandan ikişer tane toplamasını söyledi. Bir erkek, bir dişi. Sonra Nuh, ailesi ve hayvanlar gemiye bindiler. Tanrı kapıyı kapattı. Kırk gün, kırk gece yağmur yağdı. Sular gökyüzünden düşüp okyanus ve göllerden yükseldi. En yüksek dağlar bile suların altında gözden kayboldu. Bu arada Nuh, ailesi ve tüm hayvanlar gemide güvendeydi. Suların üstünde sürükleniyorlardı. Tanrı Nuh'u unutmamıştı. Bir an bile. Tanrı rüzgar estirdi. Sular alçalmaya başladı. Gemi Ararat Dağı'na oturdu. Nuh bir güvercin gönderdi. Güvercin geri dönmeyince Nuh artık güvende olduklarını anladı. Toprak kuruyunca Tanrı onlara gemiden çıkmalarını söyledi. Bir daha tüm yeryüzüne böyle bir tufan göndermeyeceğine söz vererek yüzüne bir gökkuşağı koydu. Tanrı'nın harika vaadi. İbrahim Harran'da yaşıyordu. Tanrı, İbrahim dedi. Harran'dan ayrılıp başka bir ülkeye gitmeni istiyorum. Tanrı İbrahim'e hangi ülke olduğunu söylemedi. Tanrı İbrahim'e bana güven dedi. Tanrı, bana güvenirsen çocukların büyük bir ulus olacak dedi. Nasıl olacak diye merak etti İbrahim. Karısı Sara çocuk sahibi olmak için fazla yaşlıydı. Tanrı yine bana güven dedi.
Tanrı, sana söyleyeceğim yere git, dedi. Ve torunların gökyüzündeki yıldızlardan çok olacak. Tüm dünya için bereket kaynağı olacaklar. Güven bana. Böylece İbrahim Tanrı'ya güvendi. Sara'yı, yeğeni Lut'u ve sahip oldukları her şeyi yanına aldı. Tanrı'nın ona söylediği yere gitti. Kenan ülkesine gitti. İbrahim oraya vardığında Şekem'de kamp kurdu. Tanrı ona göründü. Tanrı, bu ülkeyi sana ve çocuklarına vereceğim, dedi. İbrahim orada Tanrı'ya bir sunak yaptı. İbrahim Tanrı'nın vaat ettiği ülkeyi dolaştı. Tanrı'ya güvendiği için memnundu. Bu yüzden bir sunak daha yaptı ve vaat ettiği her şey için Tanrı'ya şükretti. İbrahim'in büyük sınavı. Tanrı İbrahim'e bir oğul ve o oğuldan kocaman bir aile vaat etti. Bu aile tüm dünya için bereket kaynağı olacaktı. Ama İbrahim ve karısı Sara çocuk sahibi olmak için fazla yaşlıydı. yirmi yıl geçti. Yine de İbrahim Tanrı'nın vaadine güveniyordu. İbrahim yüz, Sara doksan yaşındayken Tanrı vaadini hatırlattı. Sara'nın bir bebeği olacaktı. Oğulları doğduğunda Sara öyle sevinçliydi ki güldü. Tanrı yüzümü güldürdü, dedi. Böylece oğullarına güler anlamı. İshak çocukken Tanrı İbrahim'i sınadı. İshak'ı Moriya Dağı'na götürüp kurban etmesini söyledi. İbrahim'in kafası karışmıştı ama yine de Tanrı'ya güvendi. İshak odunu taşıdı, İbrahim ise bıçağı ve meşale taşıdı. Birlikte dağa tırmandılar. Kurbanlık kuzu nerede diye sordu İshak. İbrahim, Tanrı sağlayacak diye yanıtladı. İbrahim odunu sunağa yerleştirdi, İshak'ı bağladı ve odunun üzerine yatırdı. İshak'ı öldürmek için bıçağını kaldırdığında bir melek seslendi. İbrahim, Melek, çocuğa zarar verme diye bağırdı. Tanrı vaadine güvendiğini biliyor. Bak, şurada çalılar var. Bir çalılara takılmış. Bunu kurban et. Böylece İbrahim, oğlu yerine koçu kurban olarak sundu. Oraya Tanrı Sağlayacak adını verdi. Çünkü Tanrı sağlamıştı. Tanrı'nın vaadi tam da söylediği gibi yerine geldi. Yakup'un on iki oğlu vardı. Ama en çok sevdiği oğlu Yusuf'tu. Yusuf'a özel, parlak renkli bir giysi verdi. Yusuf'un kardeşleri onu kıskandı. Ondan nefret ettiler. Yusuf özel rüyalar da görüyordu. Rüyamda buğday demetleri bağlıyorduk, dedi. Sizin demetleriniz benimkinin önünde eğildiler. Yusuf'un kardeşleri ondan daha çok nefret ettiler. Yusuf bir rüya daha gördü. Güneş, ay ve on bir yıldız önümde eğildiler. Babası ve kardeşleri söylendiler. Bizi sen mi yöneteceksin? Bir gün Yusuf'un kardeşleri otlakta koyunlarına bakıyorlardı. Yusuf'un onları görmeye geldiğini gördüler. Onu öldürüp rüyalarına son vermeyi planladılar. Ruben, kardeşimizi öldürmek yanlış olur, dedi. Gelin onu şu boş kuyuya atalım. Böylece Yusuf'un özel giysisini yırtıp onu kuyuya attılar. İsmaili tüccarlar Mısır'a giderken oradan geçiyordu. Yahuda, Yusuf'u İsmaililere köle olarak satalım diye önerdi. Böylece kardeşleri Yusuf'u yirmi gümüşe sattılar. Kardeşleri Yusuf'un giysisini keçi kanına bulayıp Yakup'a gösterdiler. Yakup, oğlum öldü diyerek ağladı. Bu arada Yusuf Mısır'a götürülmüştü. Ama Tanrı Yusuf'la birlikteydi. Mısır'da İsmaililer Yusuf'u Firavun'un komutanlarından Potifar'a sattılar. Tanrı Yusuf'u kutsayıp başarılı kıldı. Potifar tüm ev halkının sorumluluğunu Yusuf'a verdi.
Rüyalar gerçek oluyor. Yusuf Potifar'a iyi bir hizmet sundu. Potifar'ın karısı Yusuf'tan Tanrı'ya karşı günah işlemesini istedi. Yusuf reddetti ve kadın onun hakkında yalan söyledi. Potifar karısına inandı ve Yusuf'u hapse attı. Yusuf hapiste Firavun'un hizmetkarlarından ikisiyle tanıştı. Her ikisi de rüyalar gördü ve Tanrı Yusuf'a bunların anlamlarını gösterdi. Yusuf'un açıklamaları gerçekleşti. Saki serbest bırakıldı. Fırıncı ise idam edildi. İki yıl sonra Firavun canını sıkan iki rüya gördü. Saki, Yusuf'un yaptıklarını hatırladı ve Firavun'a söyledi. Böylece Firavun Yusuf'u çağırttı ve ona rüyalarını anlattı. Tanrı Yusuf'a Firavun'un rüyalarının anlamını gösterdi. Yusuf, yedi yıl boyunca çok ürün yetişecek dedi. O sırada yiyecek biriktirin. Çünkü sonrasında yedi yıl kıtlık olacak. Firavun, Yusuf'un hikmetinden etkilendi. Böylece Yusuf'u yiyecek toplama işi için görevlendirdi. Firavun dışında Mısır'da hiç kimse Yusuf kadar yetki ve güç sahibi değildi. Yusuf'un kardeşleri yiyecek satın almak için Mısır'a gittiler. Yusuf'un önünde eğildiler ama onu tanımadılar. Yusuf onların değiştiğini görünce onlara kim olduğunu açıkladı. Kardeşleri korkuya kapıldılar. Yusuf, siz bana zarar vermeye çalıştınız, dedi. Ama Tanrı bunu iyilik için kullandı. Tüm ailemizi Mısır'a getirin. Çok yiyeceğimiz var. Bebek ve çalı. Mısır İsraillilerle doluydu. Yeni Firavun, İsraillilerin fazla güçlü olmasından korkuyordu. Bu yüzden onları köle yaptı ve onlara çok kötü davrandı. Firavun her İsrailli erkek bebeğin öldürülmesini buyurdu. Ama bir kadın bebeğini bir sepete koydu ve nehir kıyısında sakladı. Bebeği ablası gözlüyordu. Firavun'un kızı nehrin kıyısında yıkanıyordu. Bebeği buldu ve onu yanına almaya karar verdi. Bebeğin ablası onun bakımı için annelerinin yardımını önerdi. Firavun'un kızı ona Musa adını verdi.
Musa büyüdü. Bir gün bir Mısırlı'nın bir İsrailliyi dövdüğünü gördü. Musa Mısırlıyı öldürdü. Sonra Midyan'a kaçtı ve kırk yıl çobanlık yaptı. Musa, Horev Dağı'nda koyunlarını güdüyordu. Tanrı'nın sesi yanan bir çalıdan konuştu. Halkım acı çekiyor Musa. Onları özgür kılmak için seni seçtim. Musa, yapamam diye haykırdı. Tanrı, sana yardım edeceğim dedi. Asanı yere at. Musa öyle yaptı. Asa yılana dönüştü. Yerden aldığında ise tekrar asaya dönüştü. Tanrı, elini koynuna koy dedi. Musa yaptı. Baktı ve elinin hastalıkla kaplandığını gördü. Aynısını tekrar yaptığında eli iyileşti. Tanrı, bunu Firavun'a göster dedi. Musa, ben iyi bir konuşmacı değilim dedi. Tanrı, söyleyeceklerini sana bildireceğim dedi. Kardeşin Harun yardım edebilir. Böylece Musa, Firavun'a İsraillileri serbest bırakmasını söylemeye gitti. Halkımı bırak. Musa ile Harun Firavun'a, İsraillilerin Tanrısı halkını serbest bırakman gerektiğini söylüyor. Yoksa sana kötü şeyler olacak dedi. Ama Firavun dinlemedi. Böylece Tanrı Mısır'daki suyu kana dönüştürdü. Kimse ondan içemedi. Sonra Mısırlıların evlerini kurbağalarla doldurdu. Kurbağalar her yerdeydi. Yine de Firavun dinlemedi. Bu yüzden Tanrı Mısır'da gökyüzünü sivrisineklerle doldurdu. Toz bulutu gibi insanları kapladılar. Sonra Mısır ülkesini at sinekleriyle vurdu. Firavun hala dinlemiyordu. Ardından Tanrı Mısır'daki hayvanları öldürdü. Gökyüzü. Ardından Tanrı Mısır'daki hayvanları öldürdü. Atlar, eşekler, develer, koyunlar, inekler ve keçilerin hepsi öldü. Sonra Mısırlıları yaralarla kapladı. Firavun hala dinlemiyordu.
Bu yüzden Tanrı Mısır'daki ürünleri ezmesi için dolu gönderdi. Arpa ve keten mahvoldu. Sonra geri kalan ürünleri yemeleri için çekirgeler gönderdi. Firavun hala dinlemiyor. Böylece Tanrı ülkenin üzerine karanlık gönderdi. Ama Firavun yine dinlemedi. Tanrı Mısır'daki tüm ilk doğan erkekleri ve ilk doğan hayvanları öldüreceğim dedi. Halkım kuzu kesip yemeli ve kanını kapı sövelerine sürmeli. Kanı göreceğim ve onların evinin üzerinden geçip gideceğim. Oradaki çocuklar ölmeyecek. Buna fısıh diyeceksiniz ve daima hatırlayacaksınız. İsrailliler Tanrı'ya itaat ettiler. Ama Firavun'un oğlu da dahil Mısırlı ilk doğan erkekler öldü. Sonunda Firavun dinledi ve İsraillilerin gitmesine izin verdi. Tanrı bir yol sağlar. Firavun'un oğlu onuncu felakette öldükten sonra Firavun İsraillilerin gitmesine izin verdi. İsrailliler Kızıldeniz'in kıyısına geldiğinde ise Firavun fikrini değiştirdi ve peşlerine düştü. İsrailliler Firavun'un savaş arabalarını görünce korkuya kapıldılar. Ama Tanrı Musa'ya asasını Kızıldeniz'e doğru kaldırmasını söyledi. Tanrı güçlü bir rüzgar gönderdi ve denizi ikiye ayırdı. Kuru bir patika oluştu ve İsrailliler Kızıldeniz'in tam ortasından yürüdü. Her iki yanlarında sudan duvarlar vardı. Karşı tarafa güven içinde vardılar. Firavun'la ordusu onları denizin içine kadar takip etti. Tanrı Musa'ya elini uzatmasını söyledi. O zaman deniz eski haline döndü ve Firavun'la ordusunun tamamı boğuldu. Tanrı halkına çölde de yol gösterdi. Onları doyurdu ve su verdi. Sina Dağı'nda kamp kurdular. Ve Tanrı Musa'ya dağın zirvesinde kendisiyle buluşmasını söyledi. Musa ateş ve dumanla çevrili zirveye tırmandı ve Tanrı aşağı inerek onunla buluştu.
Sonra Tanrı Musa'ya iki taş tablet üzerinde on emri verdi. Başka ilahlara tapmayın, putlar yapmayın. Adımı saygıyla anın. Şabat gününü özel bir gün olarak tutun. Anne babanıza saygı gösterin. Adam öldürmeyin. Eşinize sadık olun. Çalmayın. Yalan söylemeyin. İnsanlara ya da sahip olduklarına göz dikmeyin. Artık halk Tanrı'ya nasıl itaat edeceğini biliyordu.